Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar. İyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kök 3 sayısının irrasyonel bir sayı olduğunu, yani kök 3 sayısının rasyonel olmayan bir sayı olduğunu göstermeye çalışacağız arkadaşlar ispatımızda. Arkadaşlar eğer hazırsanız zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde ispat yapmaya çalışalım. Arkadaşlar aynı şekilde olmayan ergi yöntemini kullanacağız. Olmayan ergi yönteminde bir şeyin aksini kabul ederek onun verilen ifadenin doğru olduğunu göstermektir. Arkadaşlar kabul edelim ki diyelim. Bakın burada kabul edelim ki diyelim. Kabul edelim ki kök 3 arkadaşlar burada ne olsun? Kök 3 dediğimiz ifade arkadaşlar rasyonel olsun, tamam mı? Kök 3 dediğimiz ifade rasyonel olsun. Kök 3 dediğimiz ifade rasyonel olsun. Arkadaşlar eğer kök 3 dediğimiz ifade rasyonel ise kök 3 dediğimiz ifadeyi a bölü b şeklinde yazabilirim. A bölü b şeklinde yazarken de b'nin sıfırdan farklı olsun ki tanımsız olmasın. A ve b gibi ifademizde birer tam sayı olsun arkadaşlar. Ve burada söyleyeceğimiz şey şu. Burada söyleyeceğimiz şey şu. Ve arkadaşlar A, B dediğimiz ifade aralarında arkadaşlar asal olsun, tamam mı? Aralarında asal olsun arkadaşlar. Arkadaşlar şurada verilen ifadeye bakarsanız bak kök 3 eşittir A bölü B olarak verilen ifade. Her iki tarafın arkadaşlar karesini aldığımızda, bakın her iki tarafın karesini aldığımızda, her iki tarafın karesini aldığımızda verilen ifade şu şekilde olmaz mı arkadaşlar? Her iki tarafın karesi alındığında 3 eşittir arkadaşlar A'nın karesi bölü B'nin karesi şeklinde yazarsak iç dış çarpımından A kare eşittir arkadaşlar 3B'nin karesi mi olur? Evet hocam. O zaman şurası arkadaşlar 3'ün katı değil mi? Burası 3'ün katı bir şey. Burası 3'ün katı bir şey. O halde eğer orası 3'ün katı bir şeyse A kare dediğim ifade 3'ün katı mı olmak zorunda? Değil mi? 3'ün katı. 3'ün katı olacak. Arkadaşlar A kare 3'ün katı ise A çarpı A dediğimiz ifade 3'ün bir katı mıdır? 3'ün bir katıdır değil mi arkadaşlar? O halde arkadaşlar A dediğim ifade burada 3K olarak isimlendirirsem K da tam sayıların elemanı olmak üzere. Arkadaşlar verilen ifade ne vermişti arkadaşlar? A kare eşittir. Verilen ifade ne vermişti? A kare eşittir arkadaşlar 3B'nin karesi vermişti değil mi? Arkadaşlar A dediğim ifade burada 3K mı oldu? A dediğim ifade 3K oldu. Yerine yazarsam arkadaşlar 3K'nın karesi eşittir 3B'nin karesi değil mi arkadaşlar? O halde 9K'nın karesi eşittir 3B'nin karesi olarak yazabilir miyiz? Yazabiliriz değil mi arkadaşlar? 3'ü sadeleştirdiğimizde, her iki tarafı 3'ü sadeleştirdiğimizde 3K'nın karesi eşittir arkadaşlar B'nin karesi mi oldu? Arkadaşlar B'nin karesi dediğim ifade, B kare dediğim ifade 3'ün katı değil mi? 3'ün katı bir ifade. B kare 3'ün katı ise B çarpı B şeklinde yazdığım ifade 3'ün ne olması lazım? 3'ün bir katı olması lazım. Herhangi bir çarpanda B dediğim ifade 3'ün bir katı mı arkadaşlar? 3'ün bir katı. Bunu da 3n olarak ifade edersem arkadaşlar, n dediğim ifade burada tam sayı olmak üzere. Tam sayı olmak üzere.
Bakın ne yaptık arkadaşlar? Birinci ifadede A dediğimiz ifade 3'ün katı olarak, B dediğimiz ifade 3'ün katı olarak bir ifade bulduk. O halde arkadaşlar A ile B bir kere aralarında asal değil. 3 gibi bir farklı bir çarpanları var. Ve buradan arkadaşlar şunu söyleyebilir miyiz? Kök 3 dediğimiz ifade A bölü B şeklinde yazılamaz. Bu bir çelişkidir. Dolayısıyla kök 3 arkadaşlar irrasyoneldir diyebiliriz. Arkadaşlar bir de ikinci yolla gösterelim. İkinci yolla da farklı bir şekilde aynı şeyden bahsedeceğiz ama farklı bir gösterim arkadaşlar. Bir de o şekilde göstermeye çalışalım. İstediğimiz ifade rasyonel bir ifade değil, irrasyonel. Değil mi? Biz bunu göstermeye çalışıyoruz. Arkadaşlar rasyonel dediğim ifade A bölü B şeklinde yazdım. Öyle ki deyip A, B elemandır tam sayı deyip B'nin sıfırdan farklı olduğu tanımsızlığı giderme amaçlı. A, B'nin de aralarında asal olduğu bir ifadeye biz ne diyorduk arkadaşlar? Biz buna rasyonel sayı diyorduk değil mi? Arkadaşlar kök 3, bakın kök 3 dediğimiz ifadeyi, arkadaşlar kök 3 dediğimiz ifadeyi A bölü B şeklinde, yani A'nın ve B'nin ortak çarpanı yok demektir bu. Bu şekilde yazmak demek. Ben bu ifadeyi iç dış çarpımı yaptığımda arkadaşlar kök 3 B dediğim ifadeye A eşittir A derse her iki tarafın arkadaşlar bakın karesini aldık. Her iki tarafın arkadaşlar burada karesini alırsak verilen ifade arkadaşlar 3B'nin karesini A kare eşit olduğunu söyleyebiliriz değil mi? Arkadaşlar burada şunu söyleyebilir miyiz? Bakın burada şunu söyleyebilir miyiz? B çift ise A çift. B bak B çiftse A. B tek ise arkadaşlar B tek ise A da tek değil mi? A da tek. Bunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Arkadaşlar bakın. Burada B çiftse B'yi 2m olarak alırsak 3B kare eşittir 2A'nın karesi olarak yazabiliyoruz değil mi? Burada arkadaşlar bakın. B gördüğüm yere getir yerine yazarsam 3 çarpı 2m'in karesi eşittir 2A'nın karesi mi? Doğru mudur? Arkadaşlar eşittir A'nın karesi olur değil mi? Burada arkadaşlar bakın şu ifadeden A kare dediğim ifade eğer çiftse A da buradan çifttir. A çiftse arkadaşlar A'yı 2K olarak ifade edebilirim. K tam sayı olmak şartıyla. Tamam. Aynı şekilde arkadaşlar bakın A bölü B dediğim ifade arkadaşlar 2, bakın 2K bölü 2M olarak yazılmış olur bu sefer o zaman. Çünkü biz ne yaptık arkadaşlar? Bakın B'yi yukarıda 2M olarak gösterdim. A'yı da burada 2K olarak gösterdim. Bunu da arkadaşlar A bölü B'ye uyarlarsam 2K bölü 2M olarak buradaki verilen arkadaşlar kök 3 dediğim ifadenin irrasyonel olduğunu söyleyebilirim. Çünkü 2 gibi farklı bir çarpanı var. A B'nin 1 olma şartıyla çelişir bakın. AB olmaz. Aralarında asal değil. O zaman kök 3 irrasyoneldir diyebiliriz. Ya da B tek ise B tek ise 3b'nin karesi eşittir a kare desek. Arkadaşlar burada a'ya ben 3'ün katı olarak alırsam ve bunu yerine yazarsam bakın. Şurada yerine yazarsam 3b'nin karesi eşittir 9k kare olmaz mı? Bakın 3b'nin karesi eşittir 3k'nın karesi mi arkadaşlar? Evet, burada ne geliyor? 3b'nin karesi eşittir 9k'nın karesi değil mi? 9k'nın karesi. Her iki tarafı 3 ile sadeleştirdiğimde b kare eşittir 3k'nın karesi değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar b dediğim ifade buradan 3'ün katı 3n seçersem arkadaşlar bakın burada ne oldu? A'yı 3k seçtik. B'yi burada 3n seçtim. Buradan arkadaşlar verilen ifadeyi A bölü B şeklinde yazdığımda 3K bölü 3N dediğimde 3'leri sadeleştirip yazabildiğim için yani birden farklı bir böleni çarpan olduğu için kök 3 nedir arkadaşlar burada? İrrasyoneldir diyebiliriz. İrrasyoneldir arkadaşlar. Çünkü ne şartını bozdu? AB eşittir 1. Yani aralarında bir kere asal değil. Bu yüzden ne diyebiliriz? Kök 3 sayısı rasyonel değil, irrasyonel bir sayıdır diyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki ispat videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.